Luca Mali Müşavir paketi üzerinden e-defter işlemlerini kolayca ve güvenle tamamlayabilirsiniz. Mali mühür veya elektronik imzaya gerek duymadan, bulutta, nette arşiv ya da işte defterim üyeliğiniz sayesinde e-defter hazırlama, imzalama, gönderme ve saklama işlemlerini rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlemlere başlamadan önce, e-defter mükellefinin gönderim şeklinin belirlenmesi gerekmektedir. Yönetici modülü müşteri işlemleri alanında, ilgili müşteri kartında yer alan seçeneklerden biri seçilmelidir. E-defter ve berat imzalama işlemleri işte defterim ile yapılsın veya e-defter ve berat imzalama işlemleri nette arşiv ile yapılsın. Eğer nette arşiv ile yapılsın seçeneği işaretlenirse, müşteri kartında yer alan diğer sekmesindeki nette arşiv kullanıcı bilgileri alanına, mükellefe ait kullanıcı bilgileri girilmelidir. Diğer yandan, işte defterim ile yapılsın seçeneği tercih edildiyse, yönetici modülü diğer işlemler SM, SMMM bilgileri alanında bulunan kurum şifre bilgileri sekmesine, meslek mensubunun işte defterim kullanıcı bilgileri kaydedilmelidir. Gönderim şekli ve kullanıcı bilgileri tamamlandıktan sonra, e-defter oluşturma ve imzalama işlemleri, muhasebe modülü elektronik defter işlemleri e-defter oluşturma ve imzalama işlemleri ekranından gerçekleştirilmektedir. Açılan ekranda öncelikle dönem seçimi yapılır. İlgili yıl ve ay seçilerek listele butonuna tıklanır. Gönderim şekli nette arşiv veya işte defterim olan mükellefler, seçilen döneme ait bilgilerle listelenir. Fiş adedi fazla olan mükelleflerde, gerek görülmesi halinde parça sayısı alanından müdahale edilerek defter parçalanabilir. Kontrollerin ardından, ilgili firma dönem defteri seçilerek e-defter gönder butonuna basılır. Bu aşamada Luca Mali Müşavir yazılımı, ilgili mükellefin e-defterini nette arşiv ya da işte defterim sistemine gönderir. İşleme dair log kayıtları ekranda görüntülenir. Bu sürecin sonunda, defterler sistem üzerinden imzalanır. İmzalanan defter ve beratlar, Gelir İdaresi Başkanlığı e-defter sistemine yüklenir. İşlemler tamamlandıktan sonra, Gelir İdaresi Başkanlığı onaylı beratlar nette arşiv veya işte defterime indirilir. Gönderilen beratlar ile indirilen beratların imza kontrolleri sağlanır. Özet değerler, Luca içerisine otomatik olarak aktarılır.
Defterler, sistemler üzerinde güvenli şekilde saklanır. Dilerseniz, ilgili döneme ait defter ve beratları bilgisayarınıza indirmek için, mükellef seçimi yaptıktan sonra e-defter indir butonunu kullanabilirsiniz. İndirilen dosya içinde defterler, beratlar ve Gelir İdaresi Başkanlığı onaylı beratlar yer almaktadır. Gönderilen belgelerin kontrolü için ekranın alt kısmında bulunan nette arşiv aç veya işte defterim aç butonlarıyla sistemlere bağlanabilir, gerekli kontrolleri yapabilirsiniz. Alternatif olarak, Gelir İdaresi Başkanlığı e-defter sistemi üzerinden paket listesi ekranına girerek ilgili dönemi seçip kontrol sağlayabilirsiniz. Bu süreçte kritik bir adımı da hatırlatmak isteriz. Yasal gönderim süresi içinde bulunan e-defter ve beratların silinmesi gerekiyorsa, işlem sırasına dikkat edilmelidir. Silme işlemi şu şekilde yapılmalıdır. Öncelikle, Gelir İdaresi Başkanlığı e-defter sistemine giriş yapılarak paket sil alanından ilgili dönem silinir. Ardından, aynı dönem defterleri nette arşiv veya işte defterim sistemlerinden de silinmelidir. Son adımda, Luca üzerinden gelen ilgili dönem defterlerini silmek istediğinize emin misiniz sorusuna evet yanıtı verilerek süreç tamamlanır.